Evet arkadaşlar, onluğa yuvarlama konumuz var. Bir hikayesi var konunun, çok güzel. Bir tane çocuk yolculuğa çıkacak. Bisikleti var. Bisikletiyle uzun bir yola çıkacak. Böyle yolda gidecek. Peki bu çocuğu yolda bekleyen neler var? Yol üzerinde minik minik dinlenme yerleri var. Tesisler, oteller. Bu otellerin orijinal özellikleri var. Ne var mesela? Her aradığı şey var. Doktor var, ilaç var. Ondan sonra bisikleti için teker istiyorsa teker var. Başka ne istiyorsa onlardan var. Böyle yeşillikler var kenarlarında. Güzel mi güzel, rahat mı rahat bir yer. Ne bunlar diye merak ediyorsunuz değil mi?
Çam ağacı.
Ben biliyorum.
Çam ağacı, evet, çok güzel. Böyle güzel güzel yerler burası.
Zaten
Çam ağacının ayaklarını da yapalım. Değil mi şöyle?
Öğretmenim, sonun bir tane ağacı eksik.
Evet. Güzel oldu mu? Oldu. Şimdi bizim bisikletimizi yapalım. Burada bisikletimiz var. Bisikletimizin tekerleri olsun. Oturma yeri olsun. Değil mi? Böyle de tutma yeri olsun. Güzel oldu mu?
Evet.
Bu bisikletimizde mutlu mesut bir çocuk var. Bu çocuk da oturmuş gidiyor. Neye çıktı? Yolculuğa iki eliyle tutsun değil mi? Bisikleti tek elle tutmak tehlikeli.
Ben tutuyorum hocam.
Şimdi devam edelim.
Ben de.
Güzel.
Tehlikeli. Devam edelim. Her 10 kilometrede bir otelimiz var. 20.